Survivor All Star'da şampiyon Nisa Bölükbaşı mı yoksa Adem Kılıçcı mı olur diye vatandaşlara soruyoruz. on beşe ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı?
Nisa Bölükbaşı. Çok seviyorum onu. Çok içten buluyorum, samimi. O yüzden Nisa Bölükbaşı diyorum.
Kazanabilir mi?
Bence kazanır. <laughs> Kadınların gücü. Rica ederim. Kolay gelsin.
Buyurun beyefendi, size soralım. Nisa Bölükbaşı mı?
Nisa.
Ne? Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı?
Nisa Bölükbaşı. Bence dobra bir kızdı. Ben seviyorum. Adem oldu bir kere. Sırada Nisa olsun.
Olur mu?
Olur.
Siz hanımefendi?
Ben de Nisa Bölükbaşı. Favorimiz o. Çok tatlı bir kız. Seviyoruz. Gönüllerimizin şampiyonu. Olmasa da gönüllerimizin şampiyonu.
Bazı yorumlarda finale kadar sürpriz oldu diyorlar Nisa için. Sizce sürpriz miydi?
Biz düşünüyorduk.
Destekçisi çok.
Destekçisi.
Destekçisi çok sevilen bir yarışmacı.
Siz de destekliyor muydunuz?
Evet.
Destekliyoruz.
Desteklemeye devam.
Favorimiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Survivor'da şampiyon kim olur diye soruyoruz. Var mı yorumunuz? Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı?
Nisanur.
Neden Nisa?
Ya bilmiyorum. Şey hiç erkekler şampiyon, aman hiç bayanlar şampiyon olmamıştı. O yüzden onu istiyoruz biz.
Teşekkür ederiz. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Adem abi bence. Yani ne bileyim, adam hem daha çevik. Yani parkurlarda olsun, normal yarışmalarda olsun hem daha güçlü hem daha hızlı. Onun dışında daha fazla kitlesi var. Adam sonuçta dünyaya açılmış bir boksör. Nisa kim abi Allah için ya? Nisa'ya veren varsa beyni yoktur diye düşünüyorum ben.
O kadar.
Aynen öyle abi.
Sen kardeşim.
Ben Nisa derim abi ya. Nisa yıllardır hak ediyor yani.
Mal işte abi, bak mal.
O kadar koşturuyor koşturuyor, kadın bir türlü alamıyor yani. Bence bu sene olması lazım yani. Bu sene o gerekiyor çünkü.
Arkadaş da
Abi ya, ya abi hani çık, kız çıkmış, ay oram ay şuram ay buram ay tırnağım kırıldı ay hocam çıktı.
arkadaşı Nisa'ya veriyor.
Yani böyle insanlara anca böyle erkekler verir abi.
O boksör abi, o yüzden Adem der yani.
Alakası bile yok. Kolay gelsin.
Sağ olun. Survivor All Star'da şampiyon Nisa mı yoksa Adem mi olur?
Adem olur ya. Çünkü popülaritesi yüksek ve manipüle yeteneği çok yüksek adamın.
O yüzden.
O kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek.
Sağ olasın. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı?
Vallahi ben Nisa diyorum. Siz ne diyorsunuz Nisa?
Neden Nisa diyorsunuz?
Bilmem, ben onu seviyorum ondan.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Survivor All Star'da şampiyon kim olur? Nisa mı Adem mi?
Adem bence.
Neden?
Öyle hak ediyor çünkü.
Hak ediyor.
Evet.
Nisa hak etmiyor mu?
O da hak ediyor. Hak eden kazansın diyelim, ne diyelim.
Teşekkür ederim. Buyurun hanımefendi. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Adem Kılıçlı.
Kim?
Adem.
Neden?
Bilmem, onu seçiyoruz.
Beğeniyorsunuz.
Evet, onunla e, Batuhan'ın arasında kalmıştık ama olmadı.
Batuhan çabuk mu elendi sence?
Evet, öyle düşünüyoruz.
Şöyle kolay gelsin.
İyi günler. Nisa, Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı?
Ben Nisa olur diye düşünüyorum. Çünkü e, Nisa çok bir çevresi var ve iyi yani bu yerlere kadar iyi bir geldi yani. O yüzden Nisa olur diye düşünüyorum. Hem de bir e, sonuçta bir kadın yarışmacı oturmuş iki tane koltuğa finale. E, bizim Türk halkımızda bence kadınlar olarak kadınlara seçerler diye düşünüyorum. O yüzden ben Nisa Bölükbaşı diyorum.
Sen?
Ben Adem diyorum. Hak etti performansıyla, karakteriyle, cesaretiyle her şeyini koydu. Bence Adem olur.
Türk halkı olarak Adem dedi.
Ben Nisa düşünüyorum. O yüzden bence Nisa olur ki olacak herhalde. Belli yani. O yüzden Nisa'yı ben
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Aynen, iyi olan,
Teşekkür ederiz. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Ya hangisi hak ederse alsın ama Nisa'yı da şey yaparım yani.
İkisi kaldı biliyorsunuz finale.
İnşallah o kazanır yine de Nisa. Adem oldu zaten nasıl olursa.
Nisa mı olsun diyorsun?
Evet.
Neden Nisa olsun?
Ne bileyim ben. <laughs> Olabilir, o da olabilir ama. Neyse hayırlısı hangisi olsun.
Teşekkür ederiz. yedi altı. Ablacığım Survivor izliyor muydunuz? Survivor izliyor muydunuz? İzliyorum. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı? Şampiyon kim olur?
İnşallah Nisa olur. Taraftarı tutuyor, seviyoruz.
Seviyorsunuz. Teşekkür ederim. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı? Şampiyon kim olur?
Bana kalsa Adem de bence Nisa olacak.
Nisa olacak. Ama size kalsa Adem.
Yani Adem hak ediyor çünkü. Nisa bütün yarışma boyunca uyudu çünkü bir şey yaptığı yok. Ama Adem, kaz- hak, Adem hak ediyor.
Ama Adem'i seviyorsun. Teşekkür ederim. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Abi bana göre Adem Kılıçcı.
Neden Adem?
Ya çünkü geçen sezonlarda da onu izlediğim izlediğimde onu çok başarılı görüyorum abi. Hem bir de kendim de Ağrılıyım, ben de Ağrılıyım. Yani bana göre Adem hem dürüstlüğüyle hem duruşuyla hem şeyle bana göre Adem.
Abi Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Adem hemşerim ama Nisa'yı destekliyorum. Bir bayan kazansın.
Neden?
Her yıl erkekler kazanıyor. Bu yılda bir bayan kazansın.
Değişiklik olsun.
Değişiklik.
Oy kullanacağım mı abi?
Vallahi kullanmıyorum. Yalan.
Ama gönlünüz Nisa'da.
<laughs> Evet.
Karşı Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Adem Kılıç abi. Vallahi daha iyi daha iyi mücadele ediyor o yüzden.
Nisa mücadele etmiyor muydu?
Ediyor. Yani o da iyi, o da kötü değil ama Adem Kılıç tutuyorum ben. Kolay gelsin.
Sağ olun. Kardeşim Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı? Survivor'da şampiyon kim?
Adem Kılıçcı.
Neden? Gel gel. Gel.
Adam gibi adam ondan.
Abi Survivor izliyor muydun? Gençler Survivor izliyor muydun? Şampiyon kim olur diye soruyoruz. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Ben takip etmiyorum.
Ben de takip etmiyorum abi.
Teşekkür ederim. Abim merhabalar. Buyurun. Survivor izliyor musun abim? Survivor izliyor musun?
İzliyorum.
Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Yani bana kalırsa Adem'in olmasını isterim. Neden? Nisa biraz daha çocuk gibi hareketleri var. Ama Adem daha böyle olgun.
O yüzden.
Yani
Suçu çocuk gibi hareketleri olması mı? Performansı iyi değil mi?
Performansı da iyi.
Ama çocuk gibi hareketleri biraz itici mi geldi?
Ee, biraz öyle geldi. Ee, şahsen e, Ne bileyim, bana kalsa Atakan olsaydı daha iyiydi ama Atakan da elendi.
O yüzden Adem.
O yüzden Adem diyorum.
Teşekkür ederim.
Adem'in ismi de güzel, Adem'dir.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hanımefendi Survivor izliyor muydunuz? Şampiyon kim olur diye soracağız. Teyzeciğim Survivor izliyor muydunuz? Ablacığım Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıçcı mı? Şampiyon kim olur?
Nisa olsun. Evet, her, hep bir- o olmuş birkaç sefer.
Ha, olmuş, Nisa olmadı.
Nisa olsun.
Olur mu?
E, olur. İnşallah.
Var mı yorumunuz, Nisa mı Adem mi şampiyon?
Nisa olsun bence de. Nisa iyidir.
Hep, hep erkekler çıkıyor.
Kazandığı için bir kere de kızımız kazansın.
Oy verecek misiniz?
Vereceğiz.
Nisa'ya.
İnşallah.
Siz kimi tutuyorsunuz?
Biz iyi olan kazansın diyor.
İyi olan kazansın.
Öyle aynen.
Ablacığım Survivor izliyor muydunuz? Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı?
Adem Kılıç.
Kim?
Adem Kılıç.
Neden abla?
Ne bileyim, onun olmasını istiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç şampiyon kim olur?
Nisa.
Neden?
Çünkü Nisa daha başarılı. Daha, Evet.
Daha başarılı. Olur mu şampiyon?
Olur.
Abim Survivor'da şampiyon kim olur diye soruyoruz. Nisa Bölük Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı? Şampiyon kim olur?
Adem Kılıç. Yani o bizden yani kalbimiz her zaman onunla.
Bizden derken?
Bizden yani bizi temsil ediyor.
Nisa etmiyor mu?
Ney?
Nisa etmiyor mu?
Ya herkesin bir gönlüne aslan yatar işte, o da bizim aslanımızdır.
Gönlüne bir aslan. Aslan
İnşallah olur da yani başarılar diliyorum.
İyi olan kazansın.
İyi yayınlar, görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç şampiyon kim olur?
Vallahi abi Adem olur. Başka kim? İki sene üstte şampiyon oldu. Üçüncüyü de olacak.
Başka kimse olmaz mı?
Yok abi ya. Gerçekler yani.
Teşekkür. Nisa Bölükbaşı mı? Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı? Şampiyon kim olur?
Adem. Hem karakter hem performans.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kim olur diye soruyoruz. Adem mi Nisa mı? Sorayım mı? Ablacığım. Buyurun sorayım ablam. Abim Nisa Bölükbaşı mı Adem Kılıç mı? Şampiyon kim olur?
Adem Kılıç. Erkek sonuçta da ona göre geçer daha fazla. Sonuçta bir erkek dururken kadın mı geçecek ya?
Niye geçemez mi?
Ben geçemez.
Oylamaya halk veriyor.
Yani halk, halk veriyor da bir yarışma yapmayacaklar mı sonunda? Bir şey düzenlemiyor.
İki kişi kaldı. Şimdi oy kullanacak. Halk kimi beğeniyorsa ona oy verecek.
Adem'in taraftarı daha fazladır.
Daha fazla diyor.
Aynen.
Erkek olduğu için mi?
Vallahi ben desteklerim. Yani o boksör değil mi?
Evet.
Boksör hepimiz erkeklerin gönlü onda yani.
Onda diyor.
Aynen kardeşim, kolay.
Teşekkür ederim. Abimin vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.